Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben bu sabah erkenden kalktım. Akyaka'dan ücretsiz kamp kurduğum yerden ayrıldım. Gökova Körfezi'nin incisi Akbük Koyu'na geldim. Akbük Koyu suyun berraklığıyla ünlü bir koy. Gerçekten bence Gökova Körfezi'nin en güzel koylarından bir tanesi. Denizi biraz taşlık. Bu koyun tek sorunu çok fazla deniz kestanesi oluyor. Buraya gelirseniz eğer mutlaka deniz ayakkabısıyla gelin. Sonrasında ayağınıza deniz kestaneleri batabilir ve 3-4 gün <laughs> bunun acısını çekebilirsiniz. Şu an bu olduğum konum bayağı bir kalabalık. Ama ileride birkaç tane ıssız koy var. Oralar çok çok daha güzel. Birazdan oraları da keşfetmeye gideceğim. Buraya geldiğinizde tekne turu da yapabilirsiniz. Turlar olarak Kocaoğlan Koyu, Poligon Taşı, Yavansu, Akvaryum koylarına, yine aynı şekilde Sedir Adası turlarında da İncekum, Sedir Adası, İskele, Akbük Akvaryum koyuna götürüyor. Yemek dahil fiyat da 100 TL. Gördüğünüz gibi dağların arasında gizli kalmış bir koy. Bu kısmı oldukça kalabalık oluyor. Burada şezlong fiyatları iki kişilik gelmek zorundasınız. Tek kişiye şezlong vermiyorlar. İki kişilik şezlong fiyatı da 50 TL. Ama ilerisinde halk plajı var. Dilerseniz halk plajından burada denize girebilirsiniz. Otopark alanı da ücretli. Ücretsiz otopark alanı yok. Biraz fiyat olarak da restoranlar açıkçası bence çok pahalı. Çünkü çok az işletme olduğu için işletmeler sanırım birbirleriyle anlaşma yapmış, fiyatları sabit tutmuşlar. Kamping alanlar var. Kamping alanlarda konaklayabilirsiniz. Pansiyonlar var. Yine bungalov evler de var. Kampinglerden de genel olarak çadır başı fiyat alıyorlar. Çadır başı fiyat da 100 TL oluyor. Pansiyonların da ortalama fiyatları 300 ile 400 arasında değişiyor. Bungalov evler de var. Birazdan ben de size kaldığım kamping alanın nasıl bir yer olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar burada da bir kamping alanda kalıyorum. Kaldığım kampingin ismi Azmakbaşı Kamping. Bence buralardaki en güzel kamping alanlarından birisi. Yaklaşık 10 yıldır var bu işletme. Şimdi de oraya doğru gidiyorum. Birazdan size kamping alanını da göstereceğim. Kampingin girişi bu şekilde. Hemen girişte karavanlar için ayrılmış yerler var. Bayağı büyük bir alana sahip. Çadırlarınızı şu gördüğünüz karşıdaki dağ manzarası ile beraber kurabiliyorsunuz. Ailenize gelebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gelebilirsiniz.
Hemen burada bar ve restoran kısmı var. Bu alan benim kampingde en çok sevdiğim alan oldu. Çünkü birçok kampingde böyle alanları bulmak çok zor. Özellikle şu şark köşelerinde akşam çok güzel keyif yapılıyor. Burası da bar kısmı. İster çadırla kalabilirsiniz, isterseniz bungalov kiralayabilirsiniz. Arkadaşlar, Akbük'te çadırımı böyle güzel bir yere kurdum. Çadırımın fermuarını açtığım zaman karşıma çıkan manzaram bu şekilde. Dağlara doğru. Kamping de hoşuma gitti. Güzel bir kamping ama sadece birazcık denize uzak. Denize uzak dediğimde 10 dakika yürüme mesafesinde aslında. Benim için uzak sayılmaz. Akşamları burada manzarama karşı kitap okuyorum. Arkadaşlar, herkese günaydın. Yine sabahın çok güzel bir saatinde horoz sesleri eşliğinde uyandım. Size çadırımın manzarasını göstermek istiyorum. <laughs> Yine bir gün doğumuna karşı. Çadırımı da bilerek bu arada güneşe kuruyorum ki sabahın erken saatlerinde hemencecik kalkayım, gün bana kalsın diye. Şimdi kampingden çıkıyorum. Bir iki tane ıssız koy var. Oralara doğru gideceğim. Akbük'e gelirseniz bir gün eğer kesinlikle sabah erkenden kalkın. Burada denize girin. Hiç kimsecikler olmuyor. Tek başınıza yüzebilirsiniz. Anın keyfini çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi suyun berraklığı. 6-7 metre kadar gittiğinizde dibi dahi görebiliyorsunuz. Akyaka'dan yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta. Akyaka sahiline gerçekten burası bin basar, öyle düşünüyorum. Oranın çünkü hem kumluk hem çok dalgalı hem hınca hınç dolu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi denizde kimse yok. Suda inanılmaz güzel gözüküyor, cam gibi ama ben tabii ki burada girmeyeceğim. Çok güzel başka bir koya sabah yürüyüşüne çıktım. Akbük koyunun sonuna doğru ilerlerseniz böyle bir patika yol göreceksiniz. Bu yoldan düz devam edin. Birazdan harika bir koya ulaşacağız çünkü.
Biraz yürüdüğünüz zaman yol ikiye ayrılacak. Siz demir kapıdan yolu takip edin arkadaşlar. Hop, düşüyorduk az kalsın. Yine yol ikiye ayrıldı. Bu yoldan da yine sağdan devam ediyoruz. Ve koya geldim arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika yürüme mesafesinde. Çok da uzak değil. Ve benden başka kimsecikler yok. <laughs> Birazdan bu anın keyfini çıkarıp denize gireceğim. Koyun güzelliğine bakar mısınız?
Bir gün herkes YouTuber olacak demişken bunu kastetmiştim.
Akbük plajının arkadaşlar bu kadar berrak olmasının sebebi hemen yan tarafında Azmak Çayı var. Bu çayın devamı denizle birleşiyor. Denizle de birleştiği için Akbük koyu bu kadar berrak. Akbük'e tek gelmiştim ama burada asla tek kalmadım. Önce Özlem'le buluştum. Bugün de Eda ve Batun'la beraberiz.
Hello.
<laughs> Akbük'ten şimdi çıkıyoruz. Hep beraber Akyaka'ya doğru çok güzel bir kamp alanına gidiyoruz. Arkadaşlar 2 gün boyunca Akbük'teydim. Buradan ayrılıyorum. Burası için size tavsiyelerim kesinlikle hafta içi gelin. Hafta sonu inanılmaz kalabalık oluyor. Ayrıca Aydın Akbük'le Muğla Akbük'ü karıştırılıyor. Benim olduğum Muğla Akbük. Gelecekseniz hafta içi gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.